Selam gençler, otuz üçüncü denemeyi de çözelim beraber. Ses dalgaları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Biz bu soruyu çözmek için sesin titreşim hızının daha fazla olduğu, daha çabuk titreşimi yapabildiği, katı ortamda daha hızlı, gaz ortamında daha yavaş olduğunu hatırlıyor ve biliyor olmamız lazım. Katılar sesi gazlara göre daha hızlı iletir demiş. Evet, katılar sesi gazlara göre daha hızlı iletir. Çünkü titreşim için gitmesi gereken bir sonraki molekülle arasındaki uzaklık daha az olduğu için katılar sesi gazlardan daha hızlı iletir. Ortamların yoğunluğu sesin yayılma hızını etkilemez. Şimdi ortamların yoğunluğu etkilemiyorsa katılar gazlardan daha hızlı iletir diye bir şeyi söyleyemem. O yüzden bu bilgim yanlış. Sesin frekansı ortama bağlı değildir. Evet, çünkü sesin frekansı sadece kaynağa bağlıdır. Dalgalar konusuyla ilgili iki tane temel bilgi hep aklınızda olacak. Bir, hız ortama bağlı. İki, frekans kaynağa bağlı. Ortam değişmedikçe hız, kaynak değişmedikçe de frekansı değiştiremezsin. İki numaralı sorumuz bir verim sorusu. Verim sorusu ise motorun ürettiği ile senin harcadığın enerji arasındaki bağıntıyı veriyor. Biz burada kırk kilojüllük enerji harcamışız. Yani kırk bin jül enerji harcamışım. Peki burası için benim yaptığım işin karşılığı ne? Ben iki yüz kilogramlık bir cismi on metre yukarı çıkarttım. Yani ben bu cisme M, G, H kadar, yani iki yüz G yerine on, H yerine de on yazdığımda yirmi bin jül kadarlık potansiyel kazandırdım. E ne kadarlık motor harcıyor? kırk bin. O zaman bunun verimi nedir diyorsa bir bölü ikisi yarısı, yani yüzde elli verimle çalışıyordur diyebilirim. Düşey kesit şekildeki verilen eşit hacim bölmeli kaplardaki karışmayan X Y sıvıları varmış. L noktasındaki basınç P, K noktasındaki nedir? Bak şimdi bunların sıvıların kütlelerinin eşit olduğunu veriyor. Yani bir cismin öz kütlesi D'si M bölü V ile bulunur. Yani kütlelerin eşitse hacmin de ters orantılı öz kütlen olmalı. D X'i ve D Y'yi bulmak istediğimde bunların kütlelerinin eşit olduğunu fakat X'in hacminin üç ve Y'nin hacminin V olduğunu biliyorsam X'in öz kütlesine D dersem Y'nin öz kütlesine de üç D diyebilirim. O zaman X'in öz kütlesine D dersem Y'nin öz kütlesine üç D diyebilirim. L noktasının üzerindeki basınç yani P L, P kadarmış. O da H çarpı D çarpı G. Ben K noktasındaki sıvı basıncını bulmak istiyorsam hem bunu hem de bunu almak zorundayım. Yani hem H D G'yi hem de üç H D G'yi almalıyım. Yani cevap dört H D G'ye çıkmalı. H D G'ye P diyorsam dört H D G'ye de dört P derim.
dört numaralı soru bir su dalgalarında kırılma sorusu. Su dalgalarındaki kırılma ve optikteki kırılma birbirinin aynısıdır. Sanki optik sorusu gibi çözüp bu soruyu optik sorusu gibi çözseydik kırıcılık indislerini sıralardık. Kırıcılık indisi ile hız, dalga boyu ters orantılıdır diye yorumlayabiliriz. Yani ben şöyle bir normalimi çizdim. Şu hale getirerek bunu yorumladım. Yani burada K'dan gönderdiğim bu atma, yani K'dan gelen ışık L ortamına geçerken normaline yaklaşmış. Bak normaline yaklaşmış. O zaman geçiş ışık gibi düşündüğümde az yoğundan çok yoğuna açsa yaklaşır diyorduk. Az yoğundan çok yoğuna normale yaklaştı. Yani L ortamının kırıcılık indisi K ortamının kırıcılık indisinden büyüktür. Bu, bu soruların en kolay yöntemi. Optikteki gibi kırılma olayını sırala. Kırılma olayını sıraladıktan sonra şunu söyleyebilirsin. L'deki kırıcılık indisi K'daki kırıcılık indisinden büyükse K'daki hızı L'deki hızından, K'daki dalga boyu L'deki dalga boyundan ve de hatta K'daki derinliği L'deki derinliğinden büyüktür. Kırıcılık indisi hız, dalga boyu ve derinlikle ters orantılıdır. Ama burası için K ve L'nin frekansı gibi bir tanım sorarsa frekans kaynağa bağlıdır. K'daki frekansı L'deki frekansına eşittir. Kaynağın frekansı değişmediği sürece bunun değişme ihtimali yok. Dalgaların K ve L ortamlarındaki hızları aynıdır. Yanlış. K'da daha hızlı. Dalgaların K ve L ortamlarındaki frekansları aynıdır. Doğru. Çünkü frekans kaynağa bağlı. K ortamı L ortamından daha derindir. Evet, K ortamı L ortamından daha derindir. Bunu zaten elde etmiştik. Cevabımız iki ve üç. İç dirençleri önemsiz diye başlamış. Artık iç direnç kavramı bizim A Y T, T Y T müfredatımızın içerisinde yok. O yüzden iç direnci olan üreteçli soru görürseniz çözüp de zaman kaybetmeyin. Sizin hiçbir işinize yaramaz. Burada üreteçlerin seri ve paralel bağlanma özelliklerini kullanacağımız bir lamba sorusu. Diyor ki burada yalnız X anahtarı kapatılırsa, yalnız X anahtarını kapatırsan sadece bu üreteç çalışacak ve devrede bir tane üreteç bir tane dirençten dolayı X kapatıldığında E eşittir I çarpı R'yi kullanacağım. Vır'ı yani. Bir üreteç bir dirençten X kapatıldığında I kadarlık akım geçti. Aynısını yalnızca Y kapatılırsa demiş. Hemen biz yalnızca Y'yi kapatırsak ha, bu, bu ve bu. Yani şöyle dolanan bir akım elde ettim. Aşağıda Z olmadığı için çalışmıyor. E doğru bağlı. Bu da buna doğru bağlı. O zaman üç tane birbirine doğru bağlı üreteç elde ettim. E değil artık üç E oldu. O zaman Y'yi kapattığımda üç E bir R'den üç I kadar akım geçirdi. Son durumda Z'den bahsetmiş. Hemen biz Z'yi yapalım. Onun söylediği gibi. Z'yi kapattığımda şu ikisi birbirine paralel bir tane gibi davrandı. Bu bir tane gelip hemen üstündekine bağlandı. iki E oldular. O zaman devreyi kontrol ettiğimde şöyle bir akım döngüsü oluştu. iki tane E bir tane R'den iki I kadarlık akım geçirecek. Buradaki I X, I Y, I Z yani lambadan geçen akım ya da lamba parlaklığını soruyorsa Y, Z ve X'i bulup işaretliyorum.
Evet, hepimizin hemen hemen evinde olan pimapenler, iki tane pimapenin arasında bir boşluk ve bu boşluk ısı yalıtımını sağlamak için kullanılıyor. Buna göre pencerelere çift cam takılmasının sebebi ısının hangi yolla yayılmasını engellemektir. Şimdi pimapen takıldığında aradaki hava ve titreşim moleküllerini azaltıyorum. Mesela katıdan daha hızlı yayılıyordu, gaz ortamında daha yavaş yayılıyordu. O zaman ben burada titreşim yoluyla, titreşim yolu ihtiyacı duyarak enerjisini aktaran moleküllerle bunu engellemeye çalışıyorum. Işımayı engelleme şansım yok. Işımanın maddesel ortamla herhangi bir ilgisi yok. Yani ışıma yolu değil, fakat iletim ve konveksiyon için titreşimle ısının aktarılmasına ihtiyacımız olduğu için çift cam takıldığında iletilme direkt titreşimle aktarılması, konveksiyonla ısınan havayla soğuk havanın yerinin değişmesini engelleyerek bu işlemi yapmış oluyorum. O zaman bu sorumuz için de cevabımız bir ve iki. Işıma zaten her türlü gerçekleşecek. Evet, yine güzel dikkat edilmesi gereken, dikkatsiz olunduğunda kesinlikle hata yaptırılabilecek bir soru. Çünkü çoğu öğrenciye sorduğumda, hatta sadece dikkat etmediklerini ölçmek için sorduğumda diyorum ki bir tane küp kütlesi M, bir tane küre kütlesi M. Aynı zemindeler, aynı gezegendeler. Bu cisme etki eden sürtünme kuvvetlerini X ve Y desem, hangisine daha çok sürtünme kuvveti etki eder desem, herkes diyor ki hocam X. Neden? Çünkü yüzey alanı daha büyük. Ya da bazıları diyor ki Y. Neden? Çünkü zemine daha dik etki yapıyor. Yani basınç kavramıyla karışıyor. Sürtünme kuvveti F S K çarpı N'dir. Yani cismin sürtünmeli zemini ve kütlesiyle orantılıdır M G. Gezegen çekim ivmesi de bu bağlı. O zaman cismin sürtünen yüzey alanının büyüklüğü ya da küçüklüğüyle ilgilenmem. O yüzden aynı cismi ister üçte ikinin olduğu altı A karelik ya da üçte birin olduğu üç A karelik ya da iki ile birin olduğu iki A karelik farklı yüzeylere oturt ve bunları hareket ettirmeye başla. Etki eden sürtünme kuvveti F S eşittir K M G'dir. Yani aynı ortamda oldukları için sadece kütleleri kadardır. Ve bunların hepsi aynı olduğuna göre etki eden sürtünme kuvveti de aynı olmak zorunda. Dikkatli olursak çözebileceğimiz bir soru tarzı, tarzı ya da kalıbı değil gençler. Bütün soruları dikkatli okuduğumuzda belirli bir yerden sonra artık tekrarlar başlıyor. Her sorunun sadece bir iki bilgisi değişerek yeni soru geliyor. Yeterince soru çözerseniz sınavdan önce üniversite sınav sorularını muhakkak bir kere çözmüş olursunuz.